Bu kadar malzemeyi görünce ne yapacağımı anladınız sanırım. Tabii ki aşure. Aşurenin püf noktası buğdayın çok iyi haşlanması. Yani şöyle patlamış olması haşlanırken. Bakın böyle patlak patlak olacak. Yani buğday şekli gidiyor. Böyle minik minik mısır patlakları gibi gözüküyor farkındaysanız. Böyle patlayacak. Patladıktan sonra zaten piştiğini anlayacaksınız. Aşuremiz kendi suyuyla haşlandı ve içerisine diğer malzemeleri almaya hazır. Haşlanmış nohutumuzu ilave ediyoruz. Kabuklarını soyarsanız çok daha saydam bir aşureniz olur. Haşlanmış fasulyemizi ilave ediyoruz. Karıştırıyorum. Fındığımı koyuyorum. Her koyduğum malzemeden sonra karıştırıyorum. Bademlerim vardı. Geceden suya koydum. Soyulmamış badem koyarsanız aşureniz kararır. Suya koymuş olduğum üzümlerim. Suya koymuş olduğum kayısılarım var. Onları da şimdi minik minik doğrayacağım. Ben incir biraz rengini karartıyor diye koymak istemedim. Ama çok seviyorsanız koyarsınız. İstediğiniz meyve kurularını koyabilirsiniz. Taze meyve ilave edebilirsiniz. Bir kıvamını gösterelim. Bakın kıvamı bu şekilde. Bu hali bile olmuş gözüküyor ama tabii ki henüz olmadı. Şu anda bütün tatların birbirine girmesini sağlayacağız. Ama o tatların birbirine girmesini sağlayan en önemli bir püf noktamız var. Portakal kabuğu. İki tane portakal kabuğu koyacağım. Portakallarımın suyunu da istiyorum şöyle güzelce ne. Şimdi şekerimi ilave edeceğim. Kuş üzümlerimi de yıkadım, güzel koydum. Bir yemek kaşığı nişastamı da sütle birlikte erittim. Bunu da tencereme ilave edeceğim. E, aşuremin hem daha böyle saydam, güzel bir renk almasını sağlayacak hem de güzel bir bağlama yapacak. Böyle ama çok az, yani hafif. Yani düşünün bir kiloluk malzemeden bir yemek kaşığı nişasta. Mis gibi kokuyor, mis gibi. Bu kıvam iyidir. Mis gibi oldu. İşte gördüğünüz gibi bu kadar kolay bir tatlı. Zaten bütün detaylarını açıklama kısmında sizlerle paylaşacağım. İlk defa yapacak olanlar için söylüyorum. Lütfen korkmayın, yapın ve deneyin. Evet. Ben şimdi bunu soğumasını bekleyeceğim. Daha sonra da güzelce mideme indireceğim. Evimizden bereket, kalplerimizden sevgi eksik olmasın efendim.